Jose Delgado, Chief of Staff, Allied Maritime Command. We'll take a brief pause and await the arrival of the official flag.
Beautiful city of Marmaris and the naval base of Aksaz. Thank you for hosting us and to be in this beautiful country of Turkey, which I love. To be representing NATO and fundamentally to be celebrating the achievements of Matthew Coates, most important battle groups of the world. And also terrorist attacks in our territory, ranging from 2 to a peak of 5 ships under his command at any one time.
And Commander of Maritime Forces Atlantic. Flag officers, distinguished guests, NATO partners, and members of Standing NATO Maritime Group.
By Task Group 2. Leadership over the past 6 months. Under your command, SNMG-2 has excelled in its mission to vigilance activities, to port visits and key leader engagements. Your efforts have left a
We
Ladies and gentlemen.
Bilindiği üzere NATO Daimi Deniz Görev Grubu-2 çok uzun bir zamandır görev yapan bir grup. Savaş gemilerinden oluşan bir görev grubu. Görev grubunun amacı temel olarak herhangi bir kriz durumu olduğunda buna hazır bir kuvveti denizde bulundurmak ve çok kısa bir süre içerisinde ortaya çıkabilecek durumlara müdahale etmek. Bu kapsamda Türkiye olarak biliyorsunuz Türkiye NATO'nun en önde gelen en güçlü ülkelerinden bir tanesi. NATO'ya Türkiye'nin deniz boyutunda da çok önemli, çok büyük katkıları var. Biz yıllardır da NATO Daimi Deniz Görev Gruplarına gemilerle katkı sağlıyoruz. Bunların zaman zaman komutalarını da üstleniyoruz. Bu üstlendiğimiz görev komuta periyodu Türkiye'nin NATO'nun Daimi Deniz Görev Grubu 2'yi üstlendiği 5. periyot olacak. Buna zaten gemilerle katkı sürekli olarak veriyorduk. Bu sefer komutasını üstleneceğiz. Bunun ülkemize olan katkısı temel olarak eğitim fırsatları olarak ortaya çıkıyor. Ayrıca çok uluslu bir karargaha komuta etme tecrübesinin kazanılması, personelimizin çok uluslu bir ortamda görev yaparak eğitimlerini pekiştirmesi açısından ülkemize büyük katkıları var. Yine ülkemizin NATO'ya olan katkılarının görünür hale gelmesi açısından da önemli bir adım olacağını düşünüyoruz. Bu görev periyodu boyunca icra edeceğimiz, iştirak edeceğimiz tatbikatlar var. Diğer <clears throat> Avrupa ülkelerine, diğer NATO ülkelerinin ev sahipliği yaptı. Bu tatbikatlarla da karşılıklı çalışabilirlik olarak ifade ettiğimiz diğer yabancı ülkelerle, diğer müttefik ülkelerle bir araya geldiğimizde beraber nasıl çalışabiliriz? Nasıl denizdeki görevleri yerine getirebiliriz? Bunlarla ilgili eğitimlerimizi, tatbikatlarımızı yapacağız. Usullerimizi deneyeceğiz ve eğitimlerimizi pekiştireceğiz. Biz Kemalreis gemisi, sancak gemisi olacak görev grubunun. Ben de Kemalreis gemisinde çok uluslu karargahla birlikte Kemalreis gemisinde konuşlu olacağız. Bunun dışında İspanya'dan, İtalya'dan ve Kanada'dan gemilerin olması planlı. Bu gemilerin sayısı bazı tatbikat periyotlarında daha da artmasını bekliyoruz. Önümüzdeki 6 ay boyunca birçok müttefik ülkeden çeşitli gemilerin komutasını almış ve bunlarla beraber eğitim ve tatbikatlar icra etmiş olacağız.
Bizden kaç
Gemide aşağı yaklaşık 200 personelimiz var. Karargahta da yaklaşık 15 personelle katılıyoruz. Bildiğiniz gibi Rusya-Ukrayna Savaşı 2022 yılının Şubat ayında başladı ve yaklaşık 3 yıllık bir süreye doğru geliyor. Savaş ilk başladığında bunun NATO daimi deniz görev grupları üzerindeki etkisi müttefik ülkelerin buraya daha fazla gemi katkısı vermesi şeklinde oldu. Ve bu SNMG 2'nin görevleri içerisinde biraz daha varlık gösterme dediğimiz caydırıcılığa yönelik faaliyetlerde bir artış gördük.
Yok yok.
WhatsApp.